Uzun süreden beri Türkiye'de yaşayan bir insanın bu soruya çok rahat cevap vermesi gerekebilir. Terör uzmanı olmaya gerek yok. Yani kim yaptı? Bir kere muhtemel birinci şüpheli DAEŞ görünüyor. DAEŞ terör örgütü görünüyor ama eylemin diğerlerinden farklı olması arkasında gizli bir istihbarat örgütünün de bulunabileceğini ortaya koyuyor. Zaten DAEŞ'in içinde de pek çok istihbarat örgütü var. Yani DAEŞ adına yapılmış bir eylem de olabilir ama hiçbir şeyi değiştirmez. Bakın bütün terör saldırıları, bugüne kadar yapılan bütün terör saldırılarının amacı aynı. Yani Türkiye'yi frenlemek, Türkiye'nin tekerine takoz koymak, kaos yaratmak, Türkiye'yi yolundan ayırmak ve bunlar da yeni değil. Biz uzun süreden beri terör saldırıları altındayız. Yani geçmişte DAEŞ yoktu, El-Kaide vardı. PKK denilen terör örgütü zaten uzun yıllardan beri Türkiye'yi hedef alıyor ve çok ilginçtir. Başbakan artık açıkladı. Yani biraz da biz kaynağına gitmemiz lazım olayın. Bu silahların
Kaynağında yok edeceğiz dedi, evet.
terör örgütlerinde verilen silahların Amerikan menşeli olduğunu ortaya koydu. Artık pervasızca yapıyorlar ve kartvizit bırakıyorlar. Son dönemde biliyorsunuz el yapımı silahlı bombalar, el yapımı bombalar kullanılmıyor. Neler kullanılıyor? Artık orduların envanterinde bulunan bir takım silahlar kullanıyor ve Amerikan menşeli silahlar, bombalar kullanılıyor bu eylemlerde. Ve bir rahatsızlık var. Türkiye'nin gittiği yoldan dolayı bir rahatsızlık var belli çevrelerde. Artık kartvizit bırakıyorlar ve Türkiye'ye bir takım mesajlar veriyorlar. Mesela Karlov suikastine de baktığınız zaman şöyle deniliyor ki işte Türk-Rus ilişkilerini bozmak amacıyla yapıldı. Ben aynı kanaatte değilim çünkü Rus ve Türkiye ilişkilerini daha da pekiştirdi. Zaten cinayetin hemen ardından aynı yorumları yaptık. Herkesle birlikte yaptık ki terör örgütü uzmanı olmaya gerek yok. Terör uzmanı olmaya gerek yok.
Kesinlikle. Son saldırı içinde bunu söylemek mümkün mü Sayın Pazarcı?
Artık kartvizit bırakıyorlar. Yani açıkça anlayamadım.
Son saldırı içinde bunu söylemek mümkün mü? Türk-Rus ilişkilerini de hedef aldığını söylemek mümkün mü peki? Hemen onu da sorayım.
Vallahi Türk-Rus ilişkilerini tabii ki hedef alıyor. Yani Türkiye Rusya ile yakınsa onu hedef alıyor. Eğer biz Amerika Birleşik Devletleri ile ittifak içinde olsaydık, gerçekten müttefik olsaydı, bir terör saldırısı gerçekleşseydi bunu Amerika ile ilişkilerimizi bozmak amacıyla yapıldığını da söyleyebilirdik veya Amerika ile birlikte Türkiye'nin hedef alındığını söyleyebilirdik. Nitekim açıkça Putin bunun altını çizdi ve dedi ki bu terörle mücadele bir ortak tavırdır. Birlikte hareket edeceğiz Türkiye ile anlamına gelecek sözler söyledi. Yani bu Türk-Rus ilişkilerini hedef aldığından öte mesela Suriye ile yapılan ateşkesi hedef almıştır. Bugün yürütülmekte olan Fırat Kalkanı operasyonunu hedef almıştır. Yani bunun mesela 15 Temmuz'daki darbe girişiminden veya 17-25 Aralık yargı darbesinden ayrı düşünülmesi beklenemez. Nitekim biraz gerilere gidin.
Rus milliyetçisi Jirinovski'nin bir ifadesi var 15 Temmuz'la ilgili ve açık ve net olarak şunu söylüyor. Yani Türkiye'nin bağımsız politikalar izlemesinden rahatsız olan CIA'nin parmağını ben görüyorum diyor. Nitekim zaten bunu görmeyen de kalmadı gibi. Yani dünyada bir takım değişiklikler oluyor ve bakıyorsunuz işte Amerikan menşeli silahlar çıkıyor terör örgütlerinden. Bu YPG'ye veriliyor. YPG'den PKK'ya geçiyor. PKK'dan DAEŞ'e geçiyor ama bu iş yıllardan beri böyle. Yani yeni bir şeyle karşı karşıya değiliz. Bakın 1989 yılında ben Afganistan'daydım, dağlardaydım ve üzerimde benim mücahitlerle birlikte gitmiştim. Alman üniformaları vardı. Alman bayrağını bile çıkartmaya gerek duymadan Alman üniformasını vermişti. Ve yanımızdaki mücahitlerin ya ellerinde, yanlarında omuzdan atılabilen Stinger füzeleri vardı yerden havaya ve bunlar helikopter ve uçakları hedef alıyordu. Yani bu yeni bir olay değil. Uzun süreden beri terör örgütleri üzerinden bir güç mücadelesi veriliyor. Yani orada işte o dönemde Sovyetler Birliği çökmemişti. Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri bir güç mücadelesi içindeydi ve o dönemden beri o bölgeye silahlar yığılıyor. Mesela üzerinde durmak lazım ve kimse de üzerinde durmuyor. Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı, herhangi birisi değil. Çok ilginç açıklamalar yaptı. Bence itiraf niteliğinde açıklamalar yaptı. Şunu söylüyor artık diyor, benim başkanlığımda Amerika Birleşik Devletleri başka ülkelerin rejimlerine, iç işlerine karışmayacak, rejimleri değiştirmek için bir takım darbeler yapmayacak diyor. Bunun altını çiziyor ve çok ilginç bir şey söylüyor. Bu DAEŞ diyor, Obama ve Clinton'ın ortaya çıkarttığı bir örgüttür diyor. Bence artık bunları tartışmak lazım. Yani olayın arkasındaki o eli ortaya koymak lazım. Yoksa DAEŞ yapmış, şu yapmış, bu yapmış, PKK yapmış, bunlar çok önemli değil. Bunların tamamı belli amaçlara hizmet ediyor ve tamamı taşeron olarak kullanılıyor. O açıdan biz yani tabiri caizse kusura bakmayın ama itle uğraşıyoruz. Yani sahibiyle pek uğraşmıyoruz. Halbuki o itin karnına tekmeyi vurup sahibine yönelmek lazım. Ben böyle düşünüyorum meseleleri.
Hı hı. Terör nereden gelsin, gelirse gelsin konusunda bugün hepimiz hemfikiriz. Bazı detaylar da göze çarpmıyor değil ancak o yüzden sizin de görüşünüzü almak isterim. Bu minvalde bir ayrıntı daha soracağım. Şimdi yapılan çalışmalarda bir yöntem, kullanılan yöntem, şimdi olay yerine geliş gidiş analizi yapılıyor duyurulduğu andan bu yana. Saldırganın Atatürk Havalimanı'na saldıran militanla aynı hücreden olduğu ihtimalini de gösteriyor. Evet, hangi terör örgütünden geldiği önemli değil, hedefleri ortak, bölmek, parçalamak, demokrasiye hedef almak, bunların hepsinde hemfikiriz. Ama bu detayda dolayısıyla FETÖ'yle bağlantıyı akla getiriyor. Bu ihtimal üzerinde de durarak yine görüşünüzü almak isterim Sayın Pazarcı.
Bakın böyle bir şey olmasa, herhangi bir kuşku ortaya konulmasa bile bunların FETÖ'yle bağlantılı olduğunu söylemek için müneccim olmaya gerek yok. Sonuçta FETÖ'de üst aklın kurduğu bir örgüttür. Uzun süreden beri Türkiye'de faaliyet göstermektedir ve nitekim bu meseleyi ilk gören, bunların kim olduğunu tespit eden Rusya'dır yine. Rusya çok yıllar önce bunların okullarını kapattı ve okullardaki eğitimcilerin tamamını sınır dışı etti ve sınır dışı ettiği eğitimcilerle ilgili bilgi notlarının altında şu ifadeler göze çarptı o dönemde: CIA adına çalışan elemanlar. Yani FETÖ de sonuçta yerli ve milli bir örgüt değildir.